O aradığımız asıl büyük yabancı fonların girişi de eğer olursa işte o zaman çok daha hızlı bir ralliye de tanıklık etmemiz de muhtemel olabilir.
Hocam 11 bin 12 binlerden bahsettiniz ama ben yine bir adım geriye gidip teknik bakarak bir soru sormak istiyorum size.
Tabii.
Baktığımızda Ekim ayının başlangıcı 2 Ekim'de pazartesi günü borsa açılışı 8374,60. Şu anda güncelde baktığımızda ise 7929,52 seviyesinde Borsa İstanbul'da Bist 100 endeksi.
Evet.
Teknik anlamda böyle kısa vadeli o dirençlerimiz neler olur, yükseliş devam ederse onu soracaktım size.
Ya bir kere aşağıda 7400 ve 7200'ü bir kere işaretledik. 8500 çok önemli bir direnç oldu. Yani endeks olarak orası çok ciddi bir işaretlenmiş desteklerimiz oldu. Bunlar bizim cebimizde. Yukarıda da çok önemli bir yeri işaretledik aslında. İşte 8500'ü işaretledik yukarıda. Ne demektir? Çok önemli işaretlemenin anlamı şudur. 8500'ü geçiyorsa bu iş öyle 8800'de falan bitmez. Yani 8500 öyle bir yer oldu ki 8500'ü geçiyorsan o zaman 9500'ler 10.000'lere doğru bir hareket yapıyorsundur. O yüzden çok önemli 8500 seviyesi. Bunların arasında 7950'lerde şimdi bir 50 günlük bir ortalamamız var. Şu anda endeks aşağı yukarı buralarda. Bu seviyelerde şimdi biraz bir tutukluklarımız falan olabilir bak yani söyleyeyim. O dün %3'e yakın yükseldi. Bugün %2,5 yine 3'e yakın. %6'lık bir geri alım, bir tepki. Buralarda biraz bir yine patinajlar başlayabilir. Hafif aşağı gelebilir, gidebilir ama bundan sonra büyük ihtimalle işte 7200 ile 8500'ün arasında biraz böyle dalgalı bir seyir olabileceğimizi tahmin ediyorum. Endeksten daha çok şirketlerin hisse bazlı olarak öne çıkacağı bir dönem olacaktır bence yani.
Hangi şirketlerin hocam? Asıl soru.
Vallahi işte geliyorlar şimdi 3.
<laughs>
çeyrekleri alacağız. Mesela ya Arçelik geldi. Arçelik'te mesela beyaz eşyada kar marjlarında önemli bir toparlanmalar başladı. Ve bu da iyi, bu da güzel ama hani ben beyaz eşyada mesela dün Vesbe geldi. Vestel beyaz eşya. O beni çok etkiledi. Fiyatlama olarak da bence çok çok ucuz şu anda ve işler de ilerliyor. Kar marjları güçlenmiş ve çok güçlü bir nakit akışı var mesela. O benim çok dikkatimi çekti bu gelen bilançolarda. Vesbe'yi bir kenara yazarım. <laughs> Kalekim Kimya'yı bir kenara yazarım. Çünkü gerçekten çok güçlü bir bilanço. Marjlar artmış, marjlar yükselmiş, sektör çok güçlü gidiyor. Fiyatlama olarak biraz yukarıda olabilir. Mesela orada bir miktar şöyle bir %10-15 gibi bir düşüş eğer olursa bana göre orada güzel de bir alım için bir fırsat olabilir. Çünkü bu iki sektör bize şunu söylüyor ki bu son çeyrekte de hatta 2024'te de güçlü bir şekilde de devam edecek gibi duruyor.